Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Takipçi tamir serisinin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize bir DVR cihazı göndermiş. Bu cihaz ne işe yarar? Önce onu açıklayalım. Güvenlik kameraları üzerinden gelen görüntülerin şu kısımda bir hard disk bulunması gerekiyor. Bu hard disk üzerine kaydını yapan, aynı zamanda kameraları kontrol etmeye yarayan bir cihaz. Burada arka tarafta yer alan çıkışlarından da gerçek zamanlı olarak kameralardan gelen görüntülerin izlenmesine de olanak sağlamakta. Cihazın arızası hiçbir şekilde açılmıyor. Enerji verildiği zaman cihazda herhangi bir tepki yok. Bunun onarımını gerçekleştireceğiz. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı cihazlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Cihazın girişinden itibaren kartın üzerindeki devreleri tanıtarak başlamak istiyorum. Cihaz 12 volt besleme gerilimiyle çalışmakta. DC 12 volt buradaki plastik jack üzerinden cihazımıza giriş yapıyor. Ardından bu voltajın farklı voltajlara dönüştürülmesi gerekiyor. Burada bir tane büyükçe entegre görüyoruz. Bu entegre işlemciye ana voltajını sağlayan bir buck konvertör entegresi ve gelen voltajı 1 volt gerilime sabitleyip buradaki bobin kondansatör grubu üzerinden işlemciye göndermekte. İşlemcinin çalışması için burada 1 voltun çıkması gerekiyor. Burada 1 volt voltaj hattında görebilmekteyiz. Ardından iki küçük yine buck konvertör entegremiz var. Bunlar da yine hemen yanındaki bobinler yardımıyla voltajı dönüştürüyor. 5 volt ve 3.3 volt voltajlarına dönüştürüp yine kartın üzerindeki farklı lojik devrelerin kullanımına sunuyor. Buralarda buradaki bobinleri süren buck konvertör entegrelerini görüyoruz. Boyut olarak baktığımız zaman işlemci çok daha fazla akım çektiği için buraya büyük kılıflı bir buck konvertör entegresi koyulmuş, fakat 5 volt ve 3.3 volt hatları çok fazla akım çekmediği için buralara küçük buck konvertör entegreleri koyulmuş ve voltajın dönüştürülmesi işlemi sağlanmış. Devamına baktığımız zaman burada bir tane hafıza çipi görüyoruz. Buradaki çip ile işlemcinin seri bir şekilde haberleşmesi gerekir. Yine buraya baktığımız zaman bir hafıza çipi görüyoruz. Burada ana işlemcimiz yer almakta. Görüntü çıkışını veren, gelen görüntüleri işleyip kayıt vesaire işlerini de yapan kısım burası. Cihazın bütün kontrol işlerini burası halletmekte. Bu tarafa baktığımız zaman yine yardımcı entegreleri görüyoruz. Burada bir görüntü çıkışımız var. Şöyle bakalım, ses çıkışımız var. Şuralar VGA ve HDMI olmak üzere 2 adet görüntü çıkışı. Şurada yine Ethernet bağlantı portumuz var. Cihaz Ethernet üzerinden de iletişim sağlıyor. Yine burada da dediğim gibi ses çıkışlarımız var. Bu tarafa doğru yöneldiğimiz zaman yine bir tane işlemci görüyoruz. Buradaki işlemci hemen şöyle yukarıya baktığımız zaman buradan kameralardan gelen görüntüyü işliyor ve ardından buradaki ana işlemciye gönderiyor. Yani burada ön bir dekoder görevi görmekte. Yukarıya baktığımız zaman da yine Hafızanın korunması için pilimiz mevcut. Yardımcı entegrelerimiz, güç devrelerimiz, bobinlerimiz mevcut. Burada önemli bir nokta şuradaki TVS diyotlarıdır arkadaşlar. Bu diyotlar bazen cihazlara koyulmuyor. Koyulmadığı zaman da kameranın üzerinden gelen ani voltaj pikleri buradaki görüntü işlemcisinin arızalanmasına neden oluyor. Mutlaka bir cihazı açtığınız zaman buradaki diyotları da kontrol edin. Buralarda herhangi bir sıkıntı varsa büyük ihtimalle buradaki işlemcinizde zarar görmüştür ki bazı cihazlara dediğim gibi bu diyot hiç koyulmuyor ve cihazların çok çabuk arızalanmasına neden oluyor. Başka da herhangi bir komponent yer almıyor. Baştan itibaren bir ölçümlerimize başlayalım. Bu arada anlatım şeklimizi beğendiyseniz ve elektronik kart tamiri işlerine merakınız varsa sizler için elektronik kart tamiri kursları hazırladık. Bu kurslara da şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak ulaşabilir, sipariş verebilirsiniz. Birazdan yapacak olduğumuz ölçümlerde dahil olmak üzere pek çok kart ölçüm tekniği, arıza bulma yöntemleri, devrelerin çalışma prensipleri bu kurslarda anlatılmakta. Sipariş verip kendisine yatırım yapmak isteyen takipçilerimize de önemli bu duyuruyu yapalım. Hemen ölçümlere başlayalım. Şöyle ölçü aletimi diyot moduna aldım. Kırmızı probumu kart üzerindeki herhangi bir GND noktasına yerleştiriyorum. Burada Ethernet portuma ait bir kılıf var. Bu kılıf bir GND noktasıdır ve probumu buraya koydum. Ardından bobinler üzerinden bir ölçüm yapmamız gerekiyor. 1 volt hattına baktığımız zaman 81 değerini alıyoruz. Burası eğer 3 volt 5 volt hattı olmuş olsaydı burada gördüğümüz değer arızalı diyebilirdik. Fakat 1 volt hattında ve bu şekilde yüksek akımları çeken bir işlemci varsa burada görmüş olduğunuz değer normaldir. Yine burada 1 volt hattına da dokunduğumuz zaman aynı değeri alıyoruz. Bobinden veya kondansatörden bu şekilde ölçüm yapabilirsiniz. Yine 5 volt hattına baktığımız zaman 339-340 gibi bir değer alıyoruz. Burada gördüğümüz değer yükseldi. Bu da karşı tarafın çok fazla yoğun bir şekilde akım çekmediğini göstermekte. Yine şöyle bobine baktığımız zaman da 315 değerini aldık. Şuraya baktığım zaman da 339 değerini aldık. Şuradaki bobin 5 volt hattı. Çünkü şurayla aynı değeri aldık. 340 değerini alıyoruz. Şuradaki bobinimizde 3.3 volt hattı. Burada da 3.3 voltu görmeyi bekliyoruz. Genel yaptığımız ölçümlerde herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle önemli entegrelerin etrafını da yoklayalım. Buralarda 315 değeri alıyoruz. Şurada bir kondansatörüm var. 98 değerini alıyoruz. Şu tarafa baktığım zaman yine bir voltaj regülatörüm var. Ayarlanabilir bir voltaj regülatörü üzerinde ADJ yazıyor. Yine bunun da şöyle bir giriş çıkışını ölçelim. Herhangi bir kısa devre vesaire var mı? Bakalım, 127 değerini verdi. Herhangi bir problem yok. Şuralara bakalım.
Buralarda herhangi bir kısa devre değeri almamanız gerekiyor ve herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle cımbız probe yardımıyla diyotlarımı ölçeceğim. 81 değerini aldık. Herhangi bir problem yok. Buraya bakalım, 81 veriyor. Herhangi bir sorun yok. 82 verdi. Son diyotumda 81 değerini verdi. Diyotlarımız üzerinde herhangi bir sıkıntılı değer görünmüyor. Cihazın güç girişinden şu şekilde bir bağlantı yapıyorum ve buradan 12 volt gerilim uygulayacağız. Şöyle yönünü çevirdim. Burada voltajım şu an 0 volt. Voltajı yavaş yavaş yükselteceğim. Eğer arızalı bir parça varsa yanmasını istemiyorum. Voltajımı şu an 3-4 volt seviyelerine kadar yükselttim. Herhangi bir şekilde akım çekilmiyor. Şöyle 9 volt seviyelerine geldim. Yine akım çekilmiyor. 11-12 volt seviyelerine geldim. Ve şu an yine herhangi bir şekilde akım çekilmiyor. Bu da cihazımızın hiçbir şekilde start almadığını gösteriyor. Şöyle bir bobinlerden voltaj ölçümü yapalım. Şu an voltajlar büyük ihtimalle çıkmıyordur. Sebebi de eğer burada voltaj çıkacak olsaydı buradaki bu konvertörler çalışmaya başladığı anda bir akım çekmeye başlardı. Başlangıç akımı çekmeye başlardı. Eğer bu şekilde kartınız hiçbir şekilde akım çekmiyorsa bobinlerden dediğim gibi büyük ihtimalle voltajlarınız çıkmıyordur. Şöyle ölçtüğüm zaman herhangi bir voltaj alamıyorum. Yine buraya baktığım zaman herhangi bir voltaj alamıyorum. Yine işlemci besleme hattına baktığım zaman da herhangi bir voltaj alamıyorum. Şöyle hard diskimize giden 12 volt hattımız var. Şuradan ölçüm yaptığım zaman 12 voltun doğrudan buraya gelmesi gerekiyor. Fakat hiçbir şekilde buraya da gelmiyor. Şöyle geriye doğru geldim. Burada DC güç girişimde probumu koyduğum zaman 12 volt voltajı görebiliyorum. Buradaki devre yolunu takip ettiğim zaman 12 volt voltaj buradaki direncime geliyor. 0 ohmluk bir direnç. Karşı tarafına baktığım zaman herhangi bir voltaj göremiyorum. Milivolt seviyelerinde. Bu da buradaki direncin bütün voltajı üzerine aldığını göstermekte. Şöyle ışığımı da ayarladım. Direncimiz daha net görünsün. Direncin üzerine düşen voltajı ölçtüğüm zaman 11.75 volt gerilimin tamamının buradaki direnç üzerinde kaybolduğunu görebilirsiniz. 0 ohmluk bir direncin bu şekilde voltajı üzerine alması bu direncin değerini kaybettiğini, değerinin çok çok büyüdüğünü gösterir. Parçanın değişmesi gerekir. Enerjimizi kesip direncimizin ohmaj değerini ölçelim. Ölçü aletini ohmaj kademesine alıyorum. Ve direnç üzerindeki ohmaj değerini ölçtüğüm zaman herhangi bir değer alamıyorum. Direncimiz tamamen açık devre olmuş. Burada 0 ohm değer görmemiz gerekir. Cihazın güç bağlantısını kestim. Arızalı olan parçayı yerinden sökelim ve yenisini yerine koyalım. Bu şekilde bir miktar flux uyguladım.
Arızalı direnci yerinden aldık. Yerine yenisini koyalım. Yeni direnci yerine taktık. Şöyle kartın temizliğini de yapalım ve tekrardan enerji verip voltaj hatlarımızın tamamından voltaj çıkıyor mu kontrolünü sağlayalım. Yerine yeni takmış olduğumuz direncin ohmajını da ölçmek istiyorum. Şu şekilde probumu koyduğum zaman 0 ohm değeri veriyor. Olması gereken değeri budur. Şöyle kartın girişinden bir enerji bağlantısı yapalım. DC güç girişinden 12 volt bağlantımı yapıyorum ve güç kaynağıma baktığım zaman 155 mA bir akım çekilmeye başladı. Bu da buradaki devrelerimizin büyük ihtimalle çalışmaya başladığını göstermekte. Voltaj ölçümü yapalım. Az önce buradaki direncin çıkış tarafında voltaj alamıyorduk. Şu an baktığım zaman çıkış tarafında 12 volt gerilimi görebiliyorum. Bu da buradaki konvertörlere kadar bu voltajın ulaştığını göstermekte. Her bir hattımızı tek tek kontrol ediyorum. 1 volt hattına baktığım zaman 1.0 volt gerilim alıyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. Diğer hatlarımı da kontrol edelim. Şuradan baktığım zaman 3.3 volt hattını ölçüyorum ve herhangi bir problem görünmüyor. 3.3 volt çıkmakta. 5 volt hattına baktığım zaman da 5.0 volt voltajımız çıkmakta. Görüntü bağlantım hazır. Enerjiyi açıyorum. Ve cihazım şu an akım çekmeye başladı. Bakalım ekranımız gelecek mi? Ve şu an bir ekran geldi. Devam edelim. Cihazın açılması biraz zaman alacaktır. Yaptığımız ölçümlerde diğer parçalarda herhangi bir problem görmedik. Bobinlerden çekilen akımlar normal. Bütün voltajlarımız tam bir şekilde çıkıyor. Bu da cihazın açılması gerektiğini göstermekte. Bekleyelim. Şu an muhtemelen cihazımızın markası ekrana gelecektir. Kameralardan görüntü sinyallerini alamıyorum şeklinde bir uyarı vermesi gerekir. Yine hard diskimiz takılı değil.
Avenir yazısı geldi. Şu an cihazımız açılıyor ve 4.5 watt civarı bir güç tüketiyor. Çekilen akım, tüketilen güç normal aralıkta ve cihazımızın ekranı açıldı. Kameralarımızı görmeye başladı. HDD mevcut değil diye de bir uyarı geldi. Onarım başarıyla tamamlandı. Hard diski takıldığı zaman cihazımız sağlıklı bir şekilde görevini yapmaya devam edecektir. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.